Arkadaşlar selam. Ee, kırk günlük bir inzivaya çekilmiş. <laughs>
Kız çekmiyor vlog.
Çekmedim. Ee, neden çekmedim? Ben staja başladım arkadaşlar. Staja başladığım için de e, vlog çekecek zamanım olmadı desem yalan olur. Bakın ben bu kanalda yalan konuşmayı hiç sevmem. Sadece çekmedim.
Bir dakika. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
E, ama size güzel bir haberim var. Stajdan bir vlog çekeceğim. Yani bunun arkasından, evet staj günü diye bir vlog gelecek.
Staj günlüğüm.
Yani bunun arkasından ya, yakın bir tarihte bir vlog daha gelecek. Sonrasında zaten stajım bitince tatile çıkacağım. Tatil vlog gelecek. Sonrasında ufak tefek bazı planlar daha var ama onlar da artık sürpriz yani. Onları da ne yapayım?
Yaşayıp göreceğiz.
Yaşayıp görün. Şimdi bugünümüze gelecek olursak <laughs> şu an ben sabah dişçideydim. Bu arada ben mesela geçen hafta da vlog çekecektim. Çünkü bir ay olmuştu kanka.
Hmm. Evet, bayağı oldu. Ben hiç keşfetme düşmüyor.
Keşfete de düşmüyoruz artık.
Evet, düşmedi.
Neyse geçen hafta çekecektim. Dişim aşırı ağrı, ağrı böyle ağrıdan kafamı duvarlara vuracak kadar olunca şey olmadı. Çekemedim arkadaşlar. Şu anda da daha dişimin işlemi yeni yarım, o da tam değil. Bitti. Ama konuşabiliyorum çünkü anestezisiz yaptırdım dişimi. O yüzden çok şükür otuz dakika kolay geçmedi kanka.
Bayağı kolay geçti. Yani senin için zordur eminim.
<laughs>
Benim için kolay <laughs> geçti. Hızlı geçti.
Evet. Evet. Yok, bir tane vlogumda görünüyorsun. Ama çok az gözüküyorsun.
Eskişehir vlogumda işte.
Evet, Eskişehir vlogunda.
Çok güzel vlog, çok seviyorum, benim favorim.
Bu arada sen yarım mısın? Şöyle yapalım kanka. Tamam, şu an ortalandı.
Daha mı iyi oldu?
Çok iyi oldu. Arkadaşlar iki buçuk dakika ama ben bunu editleyeceğim. Bir buçuk dakika.
<laughs>
<laughs> Bir buçuk dakikadır sizi ortalamadığım için özür dileriz.
Ne demek canım, estağfurullah. Ben izleyeceğim için zaten.
Ee, şey, sadece tek bir vlogumda gözüküyorsun. O da Eskişehir vlogu.
Evet. Çok tatlı. Benim favorim.
Sonra on yedi tane vlog daha geldi. Hiçbirinde yoksun.
Abla hiçbirinde yokum. Ama on yedinin yedisi Londra'ydı.
Neden yoksun?
Mecbur yoktum zaten hani. <laughs> Geri kalan onunla sallıyorum şimdi, on mu artık kaç?
Ben çok attım ya. Evet.
Anca oldu kuzum, ne yapayım? Hiç beklemediğin anda oluyor inan. <laughs>
Peki bundan sonra araları bu kadar açacak mısın?
Mm-mm. Biz her ay, da, ayda bir görüşeceğiz.
Peki.
İnşallah.
Aa, bir şey diyeceğim. Makyaj yaparken soru cevap.
Ne soracağız mesela?
Ben soruyorum işte sana.
Ha bana tamam, sen bana sorarsan olur çünkü aklıma soru sormak gelmeyebilir.
<laughs> Evet evet ben soruyorum. Ben sormaya devam edeceğim.
Sor. Sor bakalım.
Bu arada da makyaj yapacağım. Siz Alara'mı izleyin. Evet.
Heh.
Ee, şimdi sorularıma devam ediyorum.
Hı.
Şurada ışıkta ben parlıyorum. Bir tane video var ya, adam sevgilisini, ışık sevgilisinin yüzüne gelsin diye araba ileri alıyor.
Yüzer gökte balık uçarsa, menekşelerin boyu sarmaşığı aşarsa, kutuplarda topraklar susuz kalır.
Ay evet.
Sen olsun şu an. Ben burada ışık gölgede kaldım. <laughs>
Neyse.
Hı.
Öyle güzelliklerimiz de var. Ne yapacağım? Ne, her ne soracağımı hatırladım.
Nasıl sor bakalım.
Kanka sen, ben şimdi Londra'ya gittim.
Hı hı.
Doğum günümde.
Evet.
Sonra sen gittin.
Evet. Ablam durur mu?
Peki sen peki peki bir dakika.
Yapıştırmış hemen gitmiş.
Sen benden ben gitmeden önce daha önce Londra'ya gitmiş miydin?
Gitti.
Gittin. <laughs> Peki bunun sonucunda sen Londra'ya kaç defa gittin?
İki.
Peki kaç ay arayla gittin? <laughs> Şimdi bu sorunun cevabını <laughs> alayım.
Üç buçuk ay arayla gittim. Üç, üç buçuk, dört. Üç, dört arası. Tam çıkartamadım şimdi.
Peki ben buradan nereye bağlayacağım?
Hı. Heyecanla bekliyorum.
Sen o soru, hangi sorunun geleceğini biliyorsun.
Hayır, hiç anlamadım bu sefer.
Tamam, ben hemen sana açıklıyorum. Üç buçuk ar ayarla.
Ee, çöp var, bilmem ne var. Anladın mı? Ee, çöp dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Ara. <laughs> Dişimden dolayı arada konuşamıyorum.
<laughs> Heyecanlandı.
Üç buçuk ay. Bir dakika, mikrofon oldu. Üç buçuk ay arayla.
Ya of, anladım şimdi ne.
Sus. Üç buçuk ay arayla Londra'ya gittin. Arada ben gittim. Ee, neden bir daha beni çağırmadın giderkene?
Ee, kanka.
Hı.
Ee, birincisi çok spontan oldu.
Oraya. Evet.
Çok spontane oldu. İkincisi ablamla ikimiz gidiyorduk.
Peki ilki de spontane olmuş muydu?
İlkine de mi seni çağırmalıydım?
<laughs> Bence evet. <laughs> Gayet de gelirdim.
İlki, ilki de spontan. Benim için spontandı kanka.
Hayır, ilkine nasıl gelebilirdim? Sizin dil okulunuz bittikten sonraki günde gelebilirdim.
Tamam. Buluşmacalı.
Dil okulunda ne yapacağım?
<laughs> Dil okulu da sarardı bu arada bence.
Onu alayım kanka be.
Bir dağıt bakalım.
De, sorularıma cevap ver.
Aşkım, aşkım ne diyeyim, ben buna bir şey diyemem. Yani birincisi spontan oldu. İkincisi ablamla birlikte gittiğimiz için hiç yani öyle bir plan yapmadım kendi içimde.
Hı.
Ama bir gün Londra'ya bir arkadaşımla gidecek olursam o Duru'dur. Biz memleket diye.
Biz orada yaşayacağız.
Sen de Londra'ya giderken beni çağırmadın.
Çünkü kanka döneli bir ay olmuştu.
E, tamam gelirim gelmem o ayrı.
Ve ben seni çağırdım. Ben çağırdım kanka.
Hiç hatırlamıyorum çağırdığını.
Gayet çağırdım.
Hmm.
İki hafta gitmiştim. Son hafta gel dedim.
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Hatta dedim ki, dedim ki ikimiz de Londra'yı görmüş olacağız. Edinburgh taraflarına gidelim dedim.
Sarardı bir. İnşallah Rabbim o günleri de nasip eder. Amin.
Mişa'yı aldın mı?
Aldım.
Versene.
Hemen ben.
<laughs> Hemen influence.
Ben biliyorum bunları.
Ben zaten makyaj malzemelerimi kırk defa gösterdiğim için hiçbirini de göstermiyorum artık.
Evet.
Bu bir damla yeter mi?
iki üç damla sür, çok pigmentli değil, bayağı az pigmentli.
Biz Rare'da.
Rare gibi değil.
<laughs> Ha böyle.
Bunu bayağı sür yani. Sür sür. Evet.
Tamam yeter kanka.
İyi, böyle highlighter gibi düşün. Pıt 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 pıt. Güzel oluyor.
Ben highlighter kullanmıyorum. Cookie almayı düşünüyorum.
Çok güzel.
Cookie ama çok simli simli diyor Lara.
Kanka. Onu bilmiyorum. Bir bakılır Benefit'ten. Ee, ben arkadaş, yurt arkadaşı olmayı özledin mi? O da arkadaş oldu.
Çok özledim. Zaten seninle yurt arkadaşı olamadığım için bunu da buradan açıklıyorum. Yurttan çıkıyorum.
Doğru. Yalan değil.
Hiç yalanım yok.
Yalan değil. Duyan duysun.
Bunu, bunu en iyi sen biliyorsun. Benim o yurtta yaşadıklarımı.
En iyi ben. Ah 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 gerçekten.
Sensizlikten kafayı yediğimi en iyi sen biliyorsun.
Ne güzeldi ya. Ben en özlediğim zamanlar gerçekten.
Çok güzeldi ya. Aa, biz bu sen hiçbir vloguma çıkmadan için biz nasıl arkadaş olduk?
Aa, beni tanımıyorlar.
Nasıl tanıştık? Evet, seninle ilgili hiçbir bilgi bilmiyorlar.
Evet. Bilmiyorum. Biz bildiğimiz için
Aşkım hemen kendini hemen hemen buyur, mikrofonunu takdim ettim.
hmm. Ben Alara.
Evet canım bir tanem.
Duru'nun üniversiteden arkadaşıyım.
Evet.
Best friend'iyim. Yalan mı? Best friendlerinden biriyim.
Best friend'im değilsin. Kız kardeşimsin.
Ah, imza. Ee, o da o da arkadaş olarak tanıştık.
Kaşe mühür imza.
Aynı bölüme gidiyorduk ama Duru biraz küçük benden. Ben biraz büyüğüm. İki yaş var aramızda. Aynı burcuz.
Evet.
İkimiz de kovayız.
İkimiz de kovayız. <laughs>
<laughs> Başka da söyleyeyim kendimle ilgili. Sen tanıt beni.
Kocaeli Üniversitesi'ne gidiyoruz zaten. Ben Uluslararası İlişkiler okuyorum.
Mezun oldum.
Alara da Uluslararası İlişkiler okuyor. Normalde aramızda bir sene olacaktı. Ama ben hazırlık e, okumak zorunda olduğum için, hazırlık okumak zorunda olduğumla ilgili hikayeyi anlattım mı? Kanallarımda hatırlıyor musun? Kanallarım, vloglarımda.
<laughs> Vloglarını hatırlamıyorum anlattıysan da.
Ben e, hazırlık sınavına giremedim. Sistem çöktü. Bu yüzden bir sene boyunca <laughs> hazırlık okumak zorunda kaldım.
Ama güzeldi bu arada. Güzel bir deneyimdi bence.
Güzeldi, pişman değilim. Güzeldi.
Ben hazırlık okumadım. Direkt geçtim.
Evet.
İngilizcem süper olduğu için tabii.
Sınava giremedim kanka.
Ee,
<laughs>
ama bir hazırlık okumak sarardı beni bence.
Sarardı. Hazırlık okusaydı.
Ama bir yıl önce bir yıl önce okuyacağım hazırlığı. Yine aynı sınıfımda olmak isterdim. Yine aynı hani sizlerle falan o da arkadaş olmak isterdim yani.
Evet, kaderimiz buymuş kanka.
Aa evet, ben çok şükürler olsun yani gerçekten çok memnunum.
Evet.
Üniversite hayatımdan, arkadaşlarımdan falan filan.
Öyle başka ne söyleyeyim bilmiyorum. Çok güzel zamanlardı.
Benim üniversiteye dair güzel diyebileceğim tek şey bu kız. Başka da hiçbir şeyim yok.
<gasps>
Ee, şu an listesine Kocaeli Üniversitesi yazanları da söylüyorum.
Gitmeyin.
Yazmayın.
Niye ya? Çok kötü değil bence. Bilmiyorum. Ya senin tecrüben kötü olabilir. Yani çok da güzel de diyemeyeceğim.
Benim burada ağzımı açtırdım. <laughs> Hiç güzel değildi.
Zor tarafları da var şimdi. Bir düşünmem lazım. Hemen kötülemeyeyim o kadar.
Sen, senin güzel geçti ama.
Çok güzel geçti kanka ya.
Senin gerçekten güzel geçti.
Güzeldi yani. Belki çok da wow bir olayı yoktu ama ben benim için böyle safe geçti.
Yani çok gelmek istiyorsanız
Ben İzmit her zaman benim için yeri farklı olacak gerçekten. Basıldık.
tamam, yeter bu kadar.
Ne yaptım? Biraz allık körlüğü sezdim şu an.
Yemin et.
Evet.
Ben de fark ettim onu biliyor musun? Ama gölgedeyim ya. <laughs> Anlayamıyorum. Ama bu dağılmaz. Ben sana diyeyim, kaldı yani.
R mi sürdün? Aa, tamam.
Rare ve mişe sürdüm.
Dağılır dağılır.
Hayır dağılır ama azal, çok azalmaz yani o anlamda.
Şu elinle yapsana. Elinle biraz alır, almış olursun hem.
Mikrofonu geri takdim ediyorum. Burada da sim var. Şöyle.
Ben yapabilir miyim?
Şuraya çok şey yapma da. Ha, oraları olur. Tamam.
İyi bence.
Hmm, burayı zaten okey.
İyi tamam, orayı görmem ya, dışarı çıkınca bir daha bakarız.
Tamam. Tamam. Ee, sorularıma bir dakika, kendini tanıttın mı? Bitti mi? Tam bitti yani.
Evet ya ben Eskişehir'de yaşıyorum. Arada Eskişehir'de buluşuyoruz. Arada e, İstanbul'da buluşuyoruz. Umarım İzmit'te de buluştuk. Bir sonraki İzmit'te mi olsa mesela sen okuldayken.
Şöyle ben yurttan çıkacağım için
İzmit'te birlikte üniversitenin oralarda bir sara, bir anı yad edilirdi.
kesin yaparız onu zaten ben mezun olmadan yüzde yüz. Zaten ben mezun mezun. <laughs>
Bu yıl senin mezuniyet yılın.
Evet bu yıl ben mezun olacağım.
Aa, yeni aklıma geldi.
Mezuniyetime geleceksin değil mi?
Yok kuzum, gelemem.
Peki.
<laughs> Şaka, tabii ki de geleceğim.
Şey yapmamız gerekiyor bir kere sahilde
S K. S K date.
Seka'da Seka date yüzde yüz, hatta mümkünse iki defa.
Evet.
Mümkünse, çünkü birisinde McDonald's yememiz gerekiyor, birisinde meze yememiz gerekiyor.
Olur. Ama iki defa nasıl yapacağız ki? Orada kalacak yer yok.
Mümkünse işte. Nasıl kalacak yer yok ya?
Hayır ya mesela ikimizin ortak hani orada bir mesela bir, bir gün kalırız, bir ertesi gün.
Aa, ben de kalacak yerim yok. Akşama kadar Seka'da şey yaptık. Sen evine git, şeye gittin. Arkadaşına gittin, ben evime gittim.
Ya da İstanbul'a döndük. Bilmiyorum, bakarız.
Ha, ya da ikimiz de İstanbul'a döndük. Doğru. Evet. Ama sabah tekrar geri dön.
Ay çok güldürme, dişim acıyor. Arkadan kuş cıvıltıları estantane.
<laughs> Kamerandan memnun musun?
Kameramı kaç defa kullandın diye <laughs> soruyorum.
Sakarya vlogunda kullanıyorsun.
Sakarya'da kullanı-, kullandım. Ondan önceki vlog... Ha bir dakika. Mangal vlogunda var. Sakarya vlogunda var.
Sanki adalara gittiğiniz o ya da kızlarla.
Mang... Japon atıştırmalıkları ilk çektiğim vlog.
Hmm. Hmm.
Ee, kızlar evet. Tamam. Dört tane varmış ya. Tamam olmuş ya.
E zaten daha bu geleli ne kadar oldu yani.
Evet.
Bir de kırk gündür çekmiyorum vlog diyorsun.
Aynen öyle. Evet. Evet söyle vlog anlat makyaj favorilerin.
Ne anlatayım? Makyaj favorilerim. Aa, favorilerim değil ama şöyle bir şey. Rare allık denedim. İki, son buradan İzmit'e gitmiştim. Sudis'imden denedim. Bir de Durusu'dan denedim. Rare allığa bayıldım. Param oldu. İlk an rengini bilmiyorum. Rengi değişebilir. Rare allık alacağım. Bu kadar bereketli, bu kadar dev.
Denenebilir zaten.
Bir nokta koyuyorsun, müthiş dağılıyor. Süperdi.
Kesinlikle.
Fiyat performans.
Kesinlikle. Yani son, son kuruşuna kadar hak ediyor parasını.
Sonra evet. Ben de şey almıştım. Fenty'nin Hot Chocolate'ını almıştım. O benim favori gloss'um.
Hot chocolate.
Gloss.
Gloss mu?
Hmm, bugün Duru bana e, granola bowl hazırlamış sabah kahvaltısı. Ben içeride makyajımı yaparken yoğurt koymuş, granola koymuş. Granola'nın içinde çikolata gibi bir şeyler vardı sanki, çikolata koymuş.
Evet, evet, evet.
Bir de şeftali koymuş. Fotoğrafını çektim. Koyarsın.
Tamam.
Böyle şu, şu köşeye bir yere tutturursun.
<laughs> Koydum. Ortamıza tutturdum.
<laughs> Süperdi.
<laughs>
Tadı da en sevdiğim meyve şeftali. Süperdi.
Aa!
Evet. Nasıl bilmiyorsun ya sen de?
Hayır, şeftali, şeftali sevdiğini tabii ki biliyorum ama en sevdiğim.
Aa, en sevdiğim şey.
En sevdiğim ben çilek diye biliyorum.
Benim. Aa, benim ilk üçüme bile girmez çilek.
Çilek.
Evet.
İlk üçün ne?
Aa, zor bir soru. Şeftali.
Bu arada camları kapatalım, çok ses geliyor.
Olur. Kiraz. Şeftali.
Evet.
Aklıma meyve gelmiyor şu an.
Arkadaşlar çok bunalmıştık. Arkadaki sesten dolayı kusura bakmayın.
Ee, valla meyve gelmedi şu an aklıma. Üzüm falan sevmem pek. Muz severim ama favorim değildir. Hani ya muzu çok severim, bayağı severim.
Ben de muzdan nefret ederim.
Ama ilk üçüme daha aromalı meyveleri sokarım gibi geliyor.
İki tane söyledin.
Üçüncüyü bulamadım meyve sahibi. Ananas çok severim. Ananas olabilir.
Yaban mersini.
Aa, yaban mersin, evet. Üçüncü yaban mersin bu arada son zamanlardaki favori.
Ben ilk üçümü sayıyorum sana. Aa, karpuz.
Saçma. Gerçekten tadı güzelse üçe karpuzu koyarım. Yaban mersin çünkü. Her zaman arayacağım bir şey değil ama mesela yazın mutlaka karpuz yerim. Aslında yaban mersini de alırım ama çok seviyorum. Bilmiyorum işte, kararsızım. Üçü bilemedim ama iyi ki şeftali ve kiraz benim en sevdiğim meyveler. Senin muz.
Nefret ederim muzdan.
Senin neydi?
Benim
Senin çilek mi?
şöyle yaban mersinli ben bu atmamış mıydım ben bu sineği ya dışarı? Yaban mersinli ben düzenli olarak bu sene yemeye başladım.
Ben de.
İşe giderken veya işe gitmeden önce de, yalan atmayayım şimdi. Genelde ben her sabah e, granola yapıyorum kendime.
Wow.
Kolay oluyor. Ondan sonra yiyip çıkıyorum. Servis gelmiş oluyor zaten. E, ondan sonracığıma. Bir dakika kameraya bakarak anlatayım. <laughs> Bitireyim öyle konuşalım. Sonra çıkalım zaten.
Evet. Benim influence ettiğim şeyler var.
Bir dakika, bir dakika. Al. <laughs>
Bunu alın arkadaşlar, çok güzel.
Bir dakika, bu da
Bu burada yok galiba ama emin değilim.
var ya, var.
Var mı? Belki ben Eskişehir'de görmemişimdir.
Bunu da Alarm influence etti.
Evet. Güzel. Özel günlerde bir de hiç üzmez bence. Günlük günlük biraz günlük için ağır kaçtığını artık düşünüyorum.
Özel günlerde hiç üzme.
Güzel ama
Şu an şöyle diyeyim, başka yok kanka.
başka influence edememişim, bu kadar etmişim.
Ya Emily iki yüz üç sen yani TikTok'tan ve senden influence oldum.
Evet. Yılların vazgeçilmezi benim için. Bu arada ben ta popüler olmadan önce bile bunu kullanırdım.
Onu da diyebiliriz. Evet.
Giderdim, alırdım.
Tekli farımı arıyorum da. Heh, buradaymış. Biraz ışıltım az geldi.
Hmm. Ben de bak buralarıma sürdüm ondan.
Göstermemiştim. Bu da yeni. Sephora'nın tekli farı. Bir tane daha rengi var.
Güzelmiş ama. Fırçayla güzel uygulanmıyor.
Mükemmel.
Bence parmakla ısı, yani böyle o nemle güzel uygulandı bu arada. Denedim fırçayla.
Parmakla kesinlikle güzel uygulanıyor. Ama dağıtılması fırçayla iyi. Parmakla dağılmıyor.
Olabilir. Ama direkt buralarıma sürdüğüm için çok bir dağıtmadım. Bakayım.
Parmakla sürdüğün yerde kalıyor ama fırçayla şöyle şöyle sürekli hareketlerle dağıtabiliyorum.
Hmm.
Bitti artık.
E yeter de ne olsun yani.
Yeter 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 aşkım.
Aldı tabii. Dedim ya sana az önceki.
Nasıl oldu?
Süper. Bak şuradan bak bir. Normal haline.
Hmm, çok beğendim makyajımı.
Zolay.
Çok doğal, doğaldır. Doğal olmuştur. Ne yapacağım? Gloss. Bugün seninkini kombolayayım o zaman.
Tamam.
Bu arada bak bana, bana bak aynı dudak kalemi, aynı ruj, sana çok daha güzel.
Diyor yana. Çok fark. Aşırı. Biz bunu Sude ile sürdük.
Gösterir misin?
Sude de pembe duruyor. Bende mesela kahve duruyor. Şu an sende daha kahve duruyor. Bende.
Bakın. Alara'da daha kahve ve daha böyle doğal duruyor.
Hmm.
Bende daha yapay duruyor.
Bana olmadı.
Bence çok güzel.
Hayır, şu an güzel.
Aşırı güzel oldu.
<laughs> Şu an güzel ama farklı bir rengini alırım alırsam. Anladın?
Anladın mı?
Anladım.
Ee, en sevdiğim meyveyi söyleyip bu vlogu kapatalım. <laughs> Konunun oradan oraya geçişi. Ee, en sevdiğim ilk üç meyve e, kiraz. Kiraz bir.
Gurmeler sever.
Kiraz birdir benim için. Her türlü birdir. Ee, yaban mersini
Ben üçüncümü buldum bu arada.
ve karpuz.
Bulamamıştım ya. Ben şeftali, kiraz, ahududu.
Dördüncü çilek ama. Ahududu. Hii, çok severim ama ilk üçüme girmez.
Benim girer çok güzel bence. Ben çok seviyorum. Süper bence. Çok güzel biz de zevkliyiz yani.
Her türlü abla. Her türlü yani kendinize gelin. <laughs> Ee, biz nasıl tanıştık onu söyledin zaten. Ee, şeyden tanıştık. Yurttan tanıştık ama biz ilk başta bu arada o konu hakkında Alara'mın aradaki boşluklarını doldurayım, hikaye <laughs> boşluklarını. Ee, biz ilk başta bu kadar asla samimi olmadık. Böyle bizim böyle kademe kademe altı ayda bir veya senede bir artan böyle.
Evet. Biz hep hani direkt arkadaş olarak başladık. Hani böyle bir aramızda kötü bir şey yoktu.
Evet, o onda hiçbir sıkıntı yoktu.
Hatta direkt yani ikimiz odada bayağı daha iyi anlaşıyorduk. Ama hep arkadaş arkadaş.
Evet.
Sonra böyle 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 böyle.
Evet.
O samimiyet ve zamanın verdiği şeyle beraber iyice yakınlaştık yani.
Evet. Üçüncü sınıf, benim üçüncü sınıf yok bir dakika, hayır ikinci, senin üçüncü, benim ikinci sınıfımda e, tap noktaya ulaştık.
Hayır benim evet bayağı aynı. Aynen. Oradan
Alara'nın mezun sen-, hayır tap noktaya ulaşmadık. Çok on üzerinden dokuza ulaştık. Senin mezun senen ve benim işte şey yılımda, ikinci yılımda, bir dakika, senin mezun senen benim ikinci yılım.
geçen yıl evet.
Değil mi?
Doğru, senin hazırlığın var bir de onu unuttum.
Evet. Hazırlık zamanı on üzerinden yediydik. Ee, ondan sonra benim birinci sınıfımda on üzerinden sekizdik.
Evet hep böyle artarak gitti.
Böyle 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 gitti. Zaten şu an hani şu an böyle bir şey yok yani.
Arkadaşlığının top noktasındayız.
Canım. Çok seviyorum seni. Ee, inşallah bir daha arayı bu kadar açmayız.
İnşallah bir sonrakinde sen geleceksin artık.
Ya ama ben iki ay sonra falan geleceğim zaten.
Bir Ekim.
Onu da çekerim. Onu da çekerim. Aa, bayağı vlog geliyor ha. Hadi yine iyisiniz ya.
Hmm, yine bir Eskişehir vlogu.
Yine bir eski ama özlendi.
Hmm, özlendi.
Ocak'ta yayınlandı.
Evet Ocak'ta geldiniz bu arada. Ocağın ilk haftası mı?
Hayır, Ocak.
Aralık'ta geldiniz.
Biz Aralık'ta geldik. Vlog Ocak, Ocağın birinde yayınlandı.
Ha tamam. Ben geldiğiniz tarihi unuttum.
Yepyeni bir başlangıç adı altında.
Evet. Evet.
Ee, öyle şu an çok sıcak. Bu vlogu burada kapatıyorum. Biz günümüze devam edeceğiz. O ayrı bir vlog şeklinde gelecek. O iki günün vlogu şeklinde gelecek. Evet.
Evet, ayrı vlog. Kararı verdi.
Bugün ve yarın kararı verdim.
Kararı verdi.
Bu çünkü başlı başına bir yapıt. <laughs> Sizi çok öpüyorum.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Güle güle.
Bye.
Bye bye.